Oyuncu Eser Yenenler ile mutlu bir evlilik sürdüren ve sosyal medyada yayınladığı eğlenceli paylaşımlarla adından sıkça söz ettirmeyi başaran Berfu Yenenler, üç yaşındaki oğlu Kuzey ile çektiği videonun sonunda, bir döneme damga vuran Ezel dizisindeki sahneye de yer verdi. Psikopat Eren karakteriyle tanınan Yağız Atakan Savaş merak konusu olurken, genç oyuncunun son halini görenler büyük şaşkınlık yaşadı. Dünyanın en çabuk adam olan adamıyım, Kenan İmirzalioğlu, Cansu Dere, Yiğit Özşener, Barış Falay, Tuncel Kurtiz, Haluk Bilginer, Bade İşçil, Sarp Akkaya, Burçin Terzioğlu, Rıza Kocaoğlu, Berrak Tüzünataç, Salih Kalyon ve Sedef Avcı gibi başarılı isimlerin kamera karşısına geçtiği Ezel dizisinde, "Ben dünyanın en çabuk adam olan adamıyım. İki yaşında adam oldum ben" repliği ile hafızalara kazınan Eren karakterini canlandıran ünlü ismin değişimi sosyal medyada gündem oldu. Yönetmen koltuğunda Uluç Bayraktar'ın oturduğu, aksiyon ve dram türündeki fenomen yapımda rol aldıktan sonra büyük değişim yaşayan Yağız Atakan Savaş, oyunculuğun yanı sıra dublaj da yapıyor. yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz doksan dört tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Yağız Atakan, iki bin sekiz yılında Ulak filminde canlandırdığı Ferhat karakteriyle dikkat çekti. Ezel'in yanı sıra Hatırla Sevgili, Kayıp Şehir ve konuk oyuncu olarak iki bin yirmi yılında Kırmızı Oda dizilerinde rol aldı.